Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar en son hatırlıyorsanız demiştim ki tavukları, ördekleri buraya taşıyayım. Kanatlı hayvanların hepsi burada bir çatı altında olsun. Doğru mu abi? Çünkü manzarayı görüyorsunuz, hepsi güvercinler, civcivler hepsi burada. En azından tavukları, horozu, sonra ördekleri de buraya alırsak daha da güzel bir görüntü olur dedim. En azından hem civcivlere de sahip çıkar diye düşünüyorum tavuklar. Daha da iyi olur dedim. Bir de kazları oradan almak istiyorum. Çünkü orası çok kötü oluyor arkadaşlar. En azından içeride güzel odalar olacak kazların. Orada da balkonu su basıyor. Suya girip çıkacaklar, yüzecekler. Ördeklerle tavuklar da burada güzel bir takılır dedim. Aslında kazları da buraya almak istedik. Doğru mu abi de? Niye almadık onu biz?
Çok da çok da güzel olur aslında. Ya yer dedin.
Ha?
Güzel
Ya bir daha bu yeri her yeri pisletmez mi? Hani çamur ediyor diyorlar ya.
Yok ya. Yer geniş. Bir şey yapmaz onlara. Yer geniş.
Ya alsak nereye koyarız ki?
İşte şu an kulübe yok onları koymaya.
Ya bu kulübeler olmaz değil mi?
Olmaz. Ancak kuşların olduğu yer olur.
Küçük ya.
Kuşları oraya koyacaksın. Bir kulübe koyacaksın.
İşte o da olmaz ki.
Zaten em emanetin orası olur ancak.
Zaten yeni bir kümes yapayım o zaman, ya başka zaman alalım he.
Olur. Başka zaman.
Kazlar peki güvercine, tavuğa, civcive bir şey yapar mı?
Ya yer ya normal şartlı dar olsa yapar. Ama yer geniş olduğu için bence yapmaz bir şey.
Hepsi ayrı bir köşede takılır diyor.
Yani.
Ya da kazları peki saldığım zaman kendi kümesine girer mi direkt?
Girer.
E kovalasam onu içeri girer mi?
Girer girer.
Ben ondan korkuyorum ama orada giriyorlar ama doğru söylüyorsun şimdi.
Gazdan mı korkuyorsun?
Abi olsa onu ben bir ısıtayım mı kendim bugün ya?
Ya başım oraya alırken ben ısıtıracağım, merak etme.
Isıtacağım mı? Çok teşekkür ederim abi.
Isıtıracağım. Isıtıracağım. <laughs>
<laughs> Aslında bir ısırsalar da bir rahatlayayım değil mi arkadaşlar? O içimizdeki bir korkuyu alalım yani.
Yani bir korkuyu al içme.
O şeyden korkuyor. Tıslıyor yılan gibi bir değişik yani. Adam çekiniyor ister istemez arkadaşlar. Şimdi biz kulübenin birini buraya aldık. Az önce yaklaşık üç tane kulübe getireceğiz. Aslında dört mü yapsak? Civcivleri de bölerdik yarın bir gün. Ya da kazları sonra aldığımız zaman yaparız.
Aynen. Şu anda ama şimdi de üşür hayvanlar.
Şimdilik üç tane koyalım. Abi orada kümesi de aslında iyi oluyor da.
Sıcak oluyor işte içerisi.
İşte bölmeyeyim mi?
Şu anda bölme. Sen daha ciciler ufak.
Bak civcivler orada yemliyor şimdi. Zaten onun kümesini en son biraz böyle geriye aldık güvercinlerin yanı sıra. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Aa şimdi hepsi böyle takılıyor bakın ha gördüğünüz gibi. Tavuklar bunlara bir şey yapmaz değil mi? Bazıları demiş kafasına vura vura öldürür de.
Ya ilk baştan biraz şey alışık değil mi?
Ya o alan dar olunca yapar abi.
Ya alan çok geniş.
Ya geniş olduğu için hepsi ayrı bir dalda gezer zaten.
Yani.
O yüzden sıkıntı olmaz. O zaman abi gel diğer kulübeleri de alalım şimdi.
Alalım. Gidelim de alalım.
Siz de arkadaşlar o sırada beni kırmayın. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. İlk kulübeleri alacağız. Sonra ördeklerin, kaz, şeyle, tavukların, horozun kanatlarını keseceğiz. Ondan sonra da onları taşıyacağız. Bak güvercin hala geziyor da bak. Bak. O serçelerle gitmez değil mi? Bir de onların peşine takılmasın da onu aramayalım sonra. Hadi çıkalım. Aa, yalnız taklaya sardı bak.
Mı yapsak, ne yapsak hayvanı bir.
Abi o gelir gelir. Posta da aynı oldu ya, o gelir. Pırıltı yapıyoruz bu sefer diğerlerini kaçıracağız.
Bu yer, şu an kuş yerini arıyor biliyor musun?
He?
Kuş şu an yerini arıyor ha.
Abi o biliyor zaten burayı. O bizden çekiniyor.
Hayır.
Daha yeni çıktı ya.
Kuş bak şu an yerini arıyor, gidiyor.
Nasıl gidiyor? O gelir, posta da aynısını yapıyor.
Yerini arıyor.
O gelir abi, gelir o. Bak döndü abi bak. Ağzını ayrı aç bir de kaçmasın, onunla uğraşmayalım.
Faysal. Bak bu büyük olan, aralarında en büyük bu ya. Şimdi bunlar su yediği için de biraz çürümüş de. Ben bunlara bugün bir kapı yapacağım arkadaşlar. İşimizi sağlam alalım diye. Bu yuvaların bir sıkıntısı var. Alt tarafı açık gördüğünüz gibi. Hep taşırken falan dağıldı. Bunlara bir de zemin yapmam lazım ki sağlam olsun diye. Çünkü yer çamuru, ördeklerde bir sıkıntı olmaz da.
Olmaz.
Tavukta olur. Tavuğun ıslakta kalmaması lazım. Çünkü abi alalım bunu da. Toplamda üç tane işte. Birini götürdük, bir de şu ufak olan. O ufak olana alttan tutsana abi. Bu büyük ya, geçmez. Ah. Bu büyük olana tavukları koyacağım arkadaşlar. Ufak olana da diğerine de ördekleri. Faysal. Aslanım benim. Tamam gençler, sakin olun bakayım. Sakin var lan. Abi alttan alsana sen. Burada da geçer mi buradan?
Ya al, kaldır da ya. Aç kapıyı.
Hayır Raşa.
Hadi.
Hayır Raşa, bekle.
Gel oraya oğlum.
Bir koyalım abi, şu Raşa gelmesin de. Şimdi şurada kim kalacak?
Örtü ördekler olsun. Burası daha geniş, tavuklara geçin burada.
Ördek mi kalsın orada? Bunu o zaman, bunu da şuraya koyalım. Değil mi?
Tamam.
Gel abi. On dörde o diğer üçüncüde kim kalacak?
Bilmiyorum artık.
Onda belli değil mi?
Yani.
Tamam. Bunu da
Ama da dur bakalım, tokat tavuğu var bir yerde. Tokat tavuğunu alırsam ben sana.
tavuk tavuğu mu?
Farklı tavuk. Beş tavuğu diyorlar, tokat tavuğu diyorlar.
O neymiş la böyle?
Su, suyun gibi bir şey var. Cins acı bir şey.
Tamam, onu bakayım bakayım.
Yabani bir şey. Hı hı.
O zaman burada da tavuk. Ya inşallah. İşte yerini yapmamız lazım. Olmadı arkadaşlar bakın. Şöyle seramikler var ya o hedefe yaptığımız. Tabanla bundan koyayım mı ne diyorsunuz? Bir yorumlara yazın, ona göre öyle yapacağım. Veya ızgara alayım mı ızgara? Hem temiz olur.
Izgara da olur. Daha iyi olur ızgara.
Tamam, ızgara alırız. Şimdi o zaman gidelim tavukları alalım. Şimdi şunu bir sağlam alayım da ben. Tamam.
Şuraya geç oğlum sen. Şuraya geç. Şuraya geç oğlum. Heh. Yok.
Abi o zaman tavukları koyalım ilk ha. Vallahi iyi cesaret. Horozu da aldım maşallah. Gel. Şimdi. Dur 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 dur. Kaldı mı başka?
Yok tamam.
Ördekleri?
Alalım da işte.
Abi aslında kanatlarını burada kessen daha iyi değil mi?
Ya dışarı gel fark et.
Orada kaçmasınlar.
Hayır hayır.
Salarken o zaman yaparsın.
Al sen şimdi bunları aldın mı?
Abi raş elindeyken nasıl yapacaksın sen?
He?
Raş elindeyken?
Alırım bana.
He.
Tapoyu içine.
Tamam.
Tamam.
Sen, sen al. Sana daha şey yapma.
Şimdi arkadaşlar ördeklerin, tavuğun, horozun falan hepsini aldık, tamam mı? Baksın içine koyduk. Şimdi birazdan kanatlarını da keseceğiz. O zaman tek tek keseceksin değil mi abi?
Tabii ki.
Kesip böyle salarsın. Hem o kesmeyi de bana bir öğretirsin. Evet Faysal, ne oldu gene Faysal? Faysal'ı bağlıyorum ya, huzursuzluk yapıyor. Bu arada bak Mia'yı soruyorsunuz. Mia burada arkadaşlar. Mia'yı ben buraya aldım. Çünkü kafeslerde yer kalmadı. Mia burada, Jeki orada, Raşa burada, Sofya burada, Isabel orada. Hepsi bu tarafta şu an.
Niye la bu şekilde bir yer durmuyor? Kalkıyor ama.
Abi yemek yerken dalaşıyorlar.
Dursana ama.
Yemek yeme işi sıkıntı zaten. Yoksa bir arada duruyorlar da. Yemek yerken kavga çıkıyor. Şu iki tane kafesin kapısı kırık ya. Bunlara yaptıracağım onları. Şimdi bir göster abi kameraya. Nasıl yapılıyor? Hem biz de bir öğrenelim.
Bizim bakayım bu dişimiz mi dişimiz?
Bunlar uçmaya başladı, haberin olsun.
Hı, gel bak. Uçlarım lan.
Ha, bu şekilde kesiyoruz.
Evet.
Sonra uçamıyor mu?
Yok. Mümkün değil. Tamam bu da yeter. Şuradan da alayım. Heh. Çok kestim ama.
Tamam. Güvercine bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok mümkün değil. Bu da erkek olan. Zannedersem.
Onu nasıl anlıyorsun?
Bu da yine şey.
Yalnız hemen gitti bak civcivlerin oraya.
Gitsin canım. Yer şimdi şey hayvan kendine.
He.
Ya şimdi düz hareket keseceksin arkadaş.
Uçmasınlar. Bu ne zamanda bir uzar?
Yo, bu, bu sene giden iki sene eski dök, döküm zamanında.
He, daha bir, bir bayağı sürer diye.
Bu erkek olacak.
Diğer ördek, ta güvercinler oraya gittik ya bu.
Gitsin ya. Görsün.
Bir şey yapmaz değil mi güvercine?
Hayır ya hayır hayır.
Aman ha, gözünü seveyim bak. Şimdi gel. Bak bir dakika, versene şunu bir. Lohmanlar maşallah bu arada iyi büyüdü arkadaşlar. Bak lohmanlar güzel. Abi uçuruyor ki onları. Hayır Raşa. Al abi. Raşa'yı kapatmıştım bak gene çıkmış orada. Dur horoz. Abi horoz işte yakalamaz sıkıntı şimdi nasıl yapacağız?
Yok yakalarız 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 korkma yakalarız.
Tamam. Salıyor.
Sal.
Hadi bakayım geç. Tamam.
Yakalanma.
Gel gel.
Ne güzel hayvan. Güneşi gördü hayvanlar.
Baksana horoz ama nasıl horozum?
Ne güzel oldu. Horoz çok güzel.
Değil mi o?
Şey bu galiba hani mavi yumurtadan var ya.
Ha, mavi yumurtlayandan. Horozum çok güzel abi ya. Maşallah ben çok beğeniyorum onu.
Ver bakayım kanadını. Düz ara.
Büyük de yani.
Tam kesim gibi.
Salıyor.
Sal.
Hadi bakayım gel sen de. Bunlar da güvercin gibi uçurmaya çalışıyoruz. Gel. Gel senin iyiliğin için gel. Heh. Şimdi. Tamam mı bu da?
Tamam şu alır mısın?
Salıyor.
Sal.
Hadi bakayım geç.
Ben horozu bir
Aslanlarım benim. Horoz şimdi dışarı uçmasın. Abi horozu yakalaması işte çok sıkıntı. Nasıl yapacağız? O puş da hemen kaçtı. Hayır Raşa. Horoza baksana. Bir de nasıl yakalıyor? Alan da büyük.
Vallahi acayip sıkıntı olacak bize de, yapacak bir şey yok.
Yok yakalarım böyle. Şöyle biraz sıkıştır bakalım. Al alanı dar at.
Sıkıştırayım mı? Abi işte uç, dışarı uçarsa sıkıntı.
Uçma dışarı ne yap?
Bence sen bunu hiç kesme hiç. Ne diyorsun?
Ya keser niye kesmiyor?
Bu uçmuyor ki diğer kafeste de. Sadece geçen tavuk çıktıydı.
Ya hiç uçmaz. Bu uçmaz.
Ya o zaman hiç kesme, bırak kalsın. En azından bir hamle oldu mu ona göre davranır yani bak. Bakın arkadaşlar şimdi bunlar. Aha burada böyle ne güzel durdu bak. Hayvanlar mutlu oldu şimdi. Bundan sonra devamlı bunları burada bırakacağım. Hiç ellemeyeceğim. En azından hem gözümüzün önünde olacaklar. Hem de hayvanlar rahat rahat otlayacaklar, gezecekler. Diğerleriyle uyumlu olacaklar. Bak civcivlerle oynuyor ördekler. Şu ördeklere bir yakından bakayım bakayım. Ha, tam kanatlı yeri oldu ha.
Aynen öyle.
Her şey var maşallah arkadaşlar. Eksik olan hiçbir şey yok. Şuraya baksanıza. Ördekleri buraya leğenle su koyayım mı?
Gerek yok. Ha bak bu sular yeter soba doluyor mu?
O oynar mı? Hazak.
Koyarsan olur aslında.
He?
Koyarsan daha iyi olur.
Orada mavi leğen var ya ufak. Onu koyarım aslında, yüzerler ha.
Bak yine çıktı.
He. Atlıyor da abi. Bak ördeklerin ikisi uyumlu, ikisi beraber geziyor. Bunlar ne zaman yumurtlayacak?
Bu sene olmayabilir ama seneye kesin.
Her seneye bunlar da ufak diye değil mi?
Tabii. Şöyle bir sene.
Yani ortalama bir yaşını geçmesi mi lazım?
Aşağı yukarı altı aylık yedi aylık olduğu zaman şey yapıyor canım.
altı yedi aylıkken. Zaten arkadaşlar ben ilerleyen zamanda o bahçenin arka tarafını böldüğüm zaman Beytullah abiyle de konuşup kazları, ördekleri daha çok arttırmayı planlıyorum.
Ama çocuğuna bak.
Doğru mu abi? En azından orada yaparsak en azından bize bir gelir kazanmış oluruz.
Tabii ki.
Bize de bir ek gelir olur yani. Kendi yemlerinin masraflarını çıkartır. Cebimize para girer, hem de beslerken en azından bir kazancımız olur arkadaşlar. Ben de istiyorum hani bu işlere girdik. En azından sayı fazlayken bir kazanç sağlayalım da abi, doğru mu?
Yani.
Yapalım, yarın bir gün Allah nasip eder daha büyük çadır koyarım buraya. Yumurta tavuğu yaparım. Yumurta alır onu satarız, doğru mu? Bunları değerlendirin.
Köpek, köpek yumurta çıkar.
He, köpeğe yumurta çıkar. <laughs> Bir genelde öyle olur da. Onlara yumurta çıkar, en azından güzel olur yani arkadaşlar. Yerimiz büyükken değerlendirelim abi. Tabii kaz ördek işi şu an benim önceliğim.
Güvercinler, horozlar, tavuklar, yavrular hep.
Bak bak horoza bak abi, o güvercine mi saldıracak? Yapmaz değil mi güvercin o? Bizim horoz o psikopat, onlar çiftleşmeye çalışmasın.
Yok anasını.
Abi yapıyor, güvercini horoz çiftleştiriyorlarmış. Ben gördüm onu yani. Aman ha horoz, vallahi güvercinlere bir şey yaparsın bozuşuruz oğlum, duydun mu? Hadi git yem ye bakayım. Ha bak civcivlerin yemine gidiyor. Bakayım. Bak abi bunlar bu kulübeyi benimsedi bak. Kendi kulübesini seçti arkadaşlar bunlar. Bugün de buraya şöyle güzel bir kapı yaptıktan sonra bak. Üçü de buraya girmiş tavukların. Bunlar da çekindi, niye böyle?
Yok ya. Şimdi Yer yazıyor buradalar. Alışacaklar.
Ama bak kendi kulübelerini buldular. Yalnız yerde ufak değil bence arkadaşlar, iyi oldu yani. He? Biraz dar olacak ama sadece akşamları kapayacağım zaten. Gündüzleri hep salacağım ben onları. Ama bu kümesi veya iki iki böleriz. Bir tane daha horoz alırım diyeceğim de.
Yok gerek yok.
Yok iki iki bölsem. Anladın mı? Mesela şu kulübede de bir ikisi durur, ikisi durur gibi.
Fazla boşuna yem verirsin. Fazla olur.
Ya bu kümes baksana küçük oldu sanki abi ha.
Yok ya.
İyi mi?
Yani zaten bir gece duracak içinde be ya. Ondan sonra salacağım burada.
Gece yatacak aslında, küçük olmasa daha iyi ısınırlar da arkadaşlar. Yarın bir gün de yeni büyük bir kümes yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla bakarım.
Yaparsın bir de bölmeli bölmeli böyle.
Değil mi?
Tavuklar bir yerde, ördekler bir yerde, işte kuşlar bir yerde çok güzel olur. Şöyle boydan boya.
Te, bahçeyi mi böleyim diyorsun?
Yok yok bölme kümes mesela. Bant mant yapacaksın. Aynı şu köpek kulüpleri gibi. Olacak.
Ha, yan yana olsun.
Heh, yan yana böyle. Büyük büyük.
Değil mi? Öyle çok güzel olur ya. Görüntü görsel de iyi olsun istiyorum. Ama yan yana değil de köşeli yaparım abi. Ördek bir yerde, güvercin bir yerde, kuş, kuş diyeyim, tavuk bir yerde. Öyle daha güzel olur. Eğer kazlara da mesela, şimdi bu alanı su basıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bir tel çeksek, doğru mu abi? Kazlar da aslında buraya koyarım.
Aslında çok güzel olur. O senin teller var ya.
He.
İçine çekeceksin teli. Dışarısını güzel muhafaza edeceksin.
Zaten fazla bir iş de yok. Sadece şuraya iki üç tane direk atılacak.
O kadar.
Sonra tel çekilecek, bir de kapı yapılacak. Al sana mis gibi yer. Şu, şu direkten şuraya kadar böleceksin, kazlar da burada olur. Hatta kaz artıracak yerine ta şöyle şu direğe kadar bölersin abi. Zaten alan büyük, doğru mu? En azından fazla olur, daha güzel durur yani arkadaşlar. Yalnız atmosfer çok güzel oldu. Horoza bak, civcivlerle geziyor. Horoz çok fırlama ya. Değil mi? Tipi de bir değişik bu horozun. Ben bu horozu çok seviyorum abi ya.
Güzel çıkacak.
Çıkar mı?
Yok canım ya.
Çıkmaz mı?
Çıkmasın. <laughs>
E bu horoz mesela diğer horozlar büyüdüğü zaman onları dövmez mi?
Yok bunlar da hantal oluyor çok etikler.
Etlikleri. Yok bu bizimki diyorum.
Dövülür bak bu.
Bu bizimki dövebilir. Bizimki tam etlik gibi baksana. Maşallah şu an alanı izliyor. Ne var ne yok bak. Horoz çok fena arkadaşlar. Ya tavuklar niye çıkmadı gariplerim ya? Onlar biraz çekindi. Şimdi o odayı boşalttık zaten. Az sonra da arkadaşlar e, kazları makaslayıp kazları oraya taşıyacağız. Bu bahçeyi yapana kadar orada dursunlar. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Kazları da bir düzen almamız lazım. Orayı da yavrulara vereceğim abi. Değil mi? Çünkü yavruların temizliği çok zor oluyor. Altı tane köpek bir kafeste bir tuvalet yapıyorlar abi. Yemin ediyorum sana bir kova. Kazı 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 canım çıkıyor.
Orayı, orayı temizlersin.
He, orayı güzel bir temizlerim el arabasıyla, kürekle.
Çok da güzel olur.
Açarım orayı, yavruları on numara yer. Ya da Faysal'a da yapabilirim. Faysal olsun ya da boş ver.
Faysal mı?
Çünkü abi Faysal'ı şimdi bazı köpekler saldırıyor Faysal'a.
Ha, olur.
Faysal'ı kapamaya yer kalmadı, bunlar oldu ya burada.
Olur.
Anca bunlar kapalıyken Faysal'ı buraya alıyorum, öyle salıyorum.
Tamam o zaman Faysal.
O da beni çok engelliyor.
Faysal'a kalsın orası.
Onun içini dışını güzelce bir luşambayla yaparım. Zaten sadece köpekleri saldığım zaman Faysal salık. Normalde o geziyor arkadaşlar. Gidiyor doğumhaneye yatıyor. Onu bir iki saat idare etse yeter yani. Onu da öyle ayarlarız. <laughs> Faysal'ın tipe baksana. Adam morali bozuk vallahi. Horoz da bu yemden yiyor. Bunlar şimdi iyice şişer.
Bak. Aslanım benim. Yalnız hepsiyle nasıl uyumlu oldu? Hiç de vurmuyor vallahi. Siz vurur diyordunuz, bir şey yapmıyor. Ördekler biraz yadırgadı gibi abi. Niye?
Ya ortam mı şimdi benimsemeye çalışıyor hayvanlar.
Değil mi? Alışacak biraz.
Değil mi?
Yani bunlar güvercine zarar vermez değil mi abi?
Yok yok hiçbir şey olmaz bunda.
Baksana horoz onları kovalıyor. Bak pırıltı yaptırıyor onlara bak.
Hiçbir şey olmaz.
Bak bak. Horoz. Elleme lan. Allah kuşları uçurdu.
Kolar bunlar.
Allah bu horoz abi pırıltı yaptırıyor bunlara.
Kolar kolar. Nerede bunlar?
Dur onlar gelir inşallah.
Gelir tabii canım, niye gelmiyor?
Horoz abi şey bak bak horoz kanat çırpma be oğlum be. Lan! Abi ne yaptı o?
Şey yapmadı be.
Dalacak gibi hareket yaptı.
Hayır be, hayvan kanat çırpıyor.
Ha işte o zaman abi güvercinle horoz bir arada olmaz ki. Hayvanları tırstırıyor. O zaman ben öyle yapacağım. Bak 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 bak. Oğlum ani hareket yapma. Gözünü seveyim yapma. Bunu ayırmak lazım abi. Horozla hadi tavuklardan sıkıntı yoktu. Horozu bir arada salmayacağım. Bak kuşları uçurdu. Biz az geri çekilelim de bizden çekiniyorlar.
Yok be onlar kolar.
Miro nerede? Miro gitti mi?
Yok.
Vallahi Miro gitti arkadaşlar, ben size diyeyim.
Ya gelir ya gidecek. O arka şeyler.
Yok ki piyasa. Yok ki piyasada.
Arka şeyler o. Yok mavi de gitmiş diye geri geldi tekrardan. Belki gelir yine.
Vallahi posta geri geldi az önce. Posta buraya geri indi arkadaşlar. Ha şurada.
Orta yerde.
Ama Miro inmedi. Miro şu tarafa doğru gitti, sonra kayboldu.
Yerini aradı. İnşallah yerini bulmazsa gelir. Bulursa bilmiyorum. Alırsa yine tekrar geri.
E oraya mı gider?
Hı.
O zaman abi onları salmayacağız. Çocuk boşuna bir ay dememiş ki bize. Demek ki bu bizim, benim bu kuşlar gibi değil o. Benim bu kuşlar hemen alıştı.
Bunlar dışarıdan geldi ama.
He, Miro alışmıyor. O da dışarıdan geldi ya abi.
Bir de yakın yerden geldi Miro. Bunu kastediyorum.
He.
Şimdi bunlar yakın yerden gelmedi.
He, bunlar ta Kayseri'yi bulamazlar diye dedim. Posta olsa bulur. Posta olsa bulur da bunlar bulamaz arkadaşlar. Ha yer nasıl oldu? Sizin de tavsiyeleriniz falan varsa şunu yap bunu yap dedin yazın.
Tavuklara soğutuyor.
He. Tavuklar ama kümesin içine çıkmıyor ya.
Çıkar çıkar bunlar.
Buna da şimdi malzeme almam lazım, perde tahta. Olmadı bir ölçüsünü alayım onun.
Horoza bak.
Giderken bakacağım nereye gitmiş o. O bak horoz güvercinden oraya gitmiş bak.
Bırak, hayır.
Lan gitme oraya. Abi bu horoz kaşınıyor vallahi. Hayvanları tedirgin etti bak.
Tavukları gör. Tavukları bir görse tavuk insan yapamayacak. Çıkar tavukları şuradan.
Her yer tavuk zaten.
Ya kendi. İşler burada.
Ha, bu tavukları çıkarayım mı? Tavuklar da duruyor ki burada. Bu lohmanlar hiç benim eski lohman gibi değil. Bunlar yabani oldu arkadaşlar. Ah bizim eski lohman yaşasaydı. O vallahi iyiydi de bunlar yabani. Horoz mevzu arıyor abi kendine. Vallahi billahi mevzu arıyor. Bak hareketlere bak şuradaki bak. Ha sesini duydu bak bak abi karısını elleyince nasıl geliyor. Bak. Bak.
O Lohman ufak abi, bari tinti de alsaydın.
Böyle kalacağım yakın yaklaştım biraz. Kanalı kesecektik ya. Ama gelmiyor.
Kesme kesme bırak. Raşa da nasıl bakıyor bak. Raşa hayır. Yavruları var diye çok şey yapmak istemiyorum da o da atlıyor şimdi oradan. Arkadaşlar yerimiz iyi oldu. Gördünüz yani. Sizlerin de tavsiyesi varsa yorumlara yazın. Tüm kanatlı hayvanların bir arada olması hem beni de mutlu etti hem de iyice güzel bir görsel oldu da ben güvercinlerle horozu bir daha bir arada salmayacağım. Abi horoz sıkıntı. Hatta horozu başka kümese ayıracağım. Değil mi? Tavukların üçü bir arada dursun, bu horozu ayrı ayıralım. Çünkü horoz bize sıkıntı yaptı, güvercinleri kovalıyor arkadaşlar. O yüzden o bize problem yani.
Alışana kadar. Alıştılar bir şey yapmaz.
Alışmaz o, hep kovalar onları. Belli bizim horoz biraz sıkıntılı.
Bak tavuklar gidiyor oraya.
Tavuklar da gidiyor. Oğlum o kümesi benimsemeyin ha. Şimdi onların orayı benimsemesin bunlar.
En güzel kim olsa oraya gidiyorlar.
Bir de gider güvercinlerle yaşarlar vallahi billahi. Neyse arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.